Cihazımız CHECK-LINE marka TI-007X ultrasonik kalınlık ölçüm cihazı. Ölçüm aralığı 0.15 ile 25.4 mm arasıdır. Cihazımızda hem metal bütün seramik plastik malzemelerin kalınlığı ölçümü için uygundur. Pulse Echo, Echo to Echo ve Interface Doku gibi modları bulunmaktadır. Cihaz suya dayanıklıdır, IP65 korumaya sahiptir. Aynı zamanda NIST sertifikası ve kullanım kılavuzu ve jelle beraber propla çıkmaktadır. Şu alüminyum parça üzerinde ölçüm almak için 1,5 mm yaklaşık. Burada Echo Take modunda kaplamayı elimine ederek yine malzemenin kalınlığı okumaktadır. Burada kaplamasız hali, şurada da bir kaplama mevcut. Burada kaplamayı elimine ederek direkt malzemenin kalınlığını okumaktadır.